Çay nasıl yapılır? Bundan bir tane alınmaz çünkü bu çay değil. Bundan yapacaksın çayı. Çay bundan yapılır. İlk önce su koyacaksın. Kaynatacaksın. Su olmayan bölgelerimizde çeşme bulunmaktadır. Buradan su doldurabilirsiniz. Eğer ki köyde yaşıyorsanız kap, paçak ve komşularınızdan çaldığınız boş damacana şişelerine belediye çeşmelerinden yine su doldurabilirsiniz. Ocağa yakın. Demliği üstüne koyun. Demliğin üst nasıl dönüyor? Demliğin üst küçük kısmına makul miktarda çay koyacağız. Normal çay. Bak, turist çayı diyor. Turist çay neden? Çünkü size anlatıyorum. Yoksa ben tiryaki çayı kullanıyorum normalde. Şöyle göz kararı. Çünkü biz böyle gördük. Bizim zamanımızda kap yoktu. Koyduktan sonra bunu da bunun üstüne koyuyoruz. Kaynaması bitince bu koyduğumuzu buradan alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Sonra içine su koyuyoruz. Kaynar su, dikkat. Kaynar su koyuyoruz. Tekrardan makul miktarda. Geri kalanı büyük olan çaydanlığa döküyoruz ve geri kalanını normal çeşme suyu ya da komşunuzdan çaldığınız minimum sularla doldurabilirsiniz. Ondan sonra bunu alıp üstüne geri koyuyoruz. Fakat şöyle az bir şey açık bırakıyoruz ki patlamasın. Yani patlamasın. Daha sonra gördüğünüz ufak kapağı alıp üstüne şöyle bırakmak. Demlenmeye bırakıyoruz altını kısaraktan. Demlenirken yanında yiyebileceğimiz, misafirlere ikram edebileceğimiz mesela fıstık, mesela leblebi, mesela kabartma tozu, puding, kabak gibi şeyleri dışarı çıkarmamız zaman kazandıracaktır bize. Tabii Türk geleneğine uymayıp ben kahve içeceğim diyenler de çıkabilir. Bunlar için bunlardan da çıkaracaksınız ki direkt sıcak suyun içine dökün, Allah'ın iç diye önüne atın. Çünkü bir kere içebilecekler. Neden? Çünkü geleneklere saygılı olmadı. O yüzden. Tabii bunları içeriye götürebilmek için tepsiye ihtiyacımız var. Tabii tepsiyi sadece tepsi götürmeyeceğimiz için şu gördüğünüz bilimum şeyleri koymak için elimizde kaselerimiz var. Şimdi en az iki tane olması lazım. Neden? Hadi diyelim tek başına. <laughs> Diyelim ki tek başınasınız. Bundan koydun. Hadi üstüne de bundan koy. Hadi bu yavrunun çöpü yok ama bunun var. O yüzden çöpü buna dökeceksiniz. Çayın üsttekinin içinde şu yüzen şeyler azaldığında olmuş demek oluyor. Aşamada yapman gereken ince belli çay bardağı bulacaksın. İnce belli. Bak beli, bel, şura bel, bel ince. Bu ince belli çay bardağı. Gidip de işte bilimum bunda içemezsin mesela çayı. Bunda ama şalgam içmek için çok güzeldir bunlar. Su bardağı da içilmez. Çok su bardağı. Ama bu zenci su bardağı yani. Bu normaldir. Zenci su bardağı. Bunda da içemezsin abi. Kupada da içemezsin. Genelde böyle içerler, olmaz. Bu durumda tek seçenek ince belli çay bardağı. İnce belli olacak. İnce belli olmalı. İnce belli çay bardağı altlıksız da olmaz. Altlığını da koymak lazım ki güzel olsun, değişik olsun. Deseni önemli değil. Sadece düz de olsa olur ama ince belli olur. Beli ince olmalı. Çayın altını gördüğünüz gibi kapatıyorsun ve bekliyorsun. Biraz bekliyorsun ki o sıcaklığı, o şeye gitsin. Çayın kendi şeyi sıcaklığı, kendi enerjisi kalsın. Biraz biraz Çok değil. Biraz bekliyorsun. Bu aşamada şekerli içenler, ki ben öyle içmiyorum, şeker alıp buraya koymalı ki içsinler. Tabi burada 20 kişiye tek çay bardağıyla gitmeyin. Kaç kişiyse o kadar. Ben <laughs> tek başıma olduğum için böyle. Yoksa 50 tane de koyarsın yani. Sonra çayı koymak. Alıyorsun. İlk önce üstteki her zaman. Şöyle direkt böyle kaldırmıyorsun. Yeni evli kız gibi. Şöyle altını ilk önce bir siliyorsun. Böylece ne oluyor? Damlamıyor şöyle yaptığın zaman. Millet yakma diye. Ve dökeceksin. Şimdi ben çayını az koyduğum için biraz daha demini fazla koyuyorum ki daha güzel olsun. Bunu göz kararı rengine göre karar vermeniz. Bazıları mesela çok kaynatır. Annem mesela. Sadece az koyarsın demini. Öyle koyduktan sonra gördüğün gibi efsane renkli muhteşem çay. Karadeniz çayı. This is how you make çay. Dikkat edersen tea demedim. Neden tea demedim? Tea'yi alırlar diye. Aynı zamanda Türkler çay der. Şimdi tea dersen İngiliz çay olarak da anlaşılır. Değil. Türk çay olmaz. O yüzden çay. Mesela what you want dediği zaman adam İngiliz böyle dediği zaman çay diyeceksin. Çay. Öyle tea, I want tea falan demek. Çay diyeceksin. Çay getir bana kardeş diyeceksin. Ki bunu getirecek. Normal dersen kupada getirir. Üstüne süt koyar getirir. Olmaz. Böyle istiyorum diyeceksin. Ha, bunun yarısını yemiş olmam da bir Türk olduğumun en büyük kanıtı. Şimdi sıra içmede. Ne yapacaksın? Hem video çekip içemeyeceğim için şöyle tutacaksın bardağı. Şu. Şuradan. Hani şu ince belin kalına geldiği yerin şu bombesinden tutacaksın ki elin yanmayacak. O yüzden. Hani çok böyle sıkmana da gerek kalmıyor. Elinden de düşmüyor. İnce belli çay bardağının tamamen işe yaramasının sebebi budur yani. Bunları bilin. Yarın öbür gün evleneceksiniz. Hocanız bir çay yapın dedi, getir dediği zaman ben su bitmiş çay alamıyorum falan diyemezsin. Adam çıkar bir koyar böyle. 2.80 olmaz yani. Hoş olmaz. Bunları bilin ki. Ama o da çayı böyle hayvan gibi tutarsa siz de çay alın üstüne dökün yani. Çay öyle mi içilir lan değil. O lan kelimesini kullanman çok önemli ama. O kelimeyi kullanın. Şöyle tutacaksın diye. Şu. Şöyle tutacaksın. Aynı zamanda böyle falan ses çıkarmayacak. Adam gibi içeceksin. Mesela çay kaşığı. Şimdi ben şekersiz içtiğim için çay kaşığı kullanıyorum fakat şimdi şöyle bir şey olmaması lazım. Çayı soktun. Çay kaşığını soktun çayın içine. Şeker var içinde. Koydun. Şu değil. Bu değil. Bu bildiğin salaklık yani. Şu. Ortadan şöyle. Çok kenarlara böyle değil. Şu. Ondan sonra şöyle hayvan gibi vurmayacağım. Şöyle şöyle içine sokup çıkaracaksın, ne oluyor? Damlayı alıyor. Aldıktan sonra şu şekilde kenarına koyacaksın ki senin çay kaşığın olduğu belli olsun. Yoksa bütün herkes bundan kullanır. Her seferinde yeni çay kaşığı olmaz. Hoş olmaz. Böyle olacak. Diyelim ki çayı içim bitti çay. Şimdi ev sahibi merak ediyor. Çay içecek mi? İçmeyecek mi? Merak ediyor. Merak içinde. Çay getirsem mi diye bekliyor. Eğer çay kaşığını şöyle üstüne koyarsan, getir bekliyorum getir ki içeyim demek. Ama şöyle yanına koyarsan, yanında kalırsa yok ben içmeyeceğim kardeş kalsın. Tamam yeter. Çok güzeldi fakat kalsın. Ama üstüne koyarsan şu tadına doyamadım biraz daha getir demek. Şu tamam yeter kafi demek. Ailecek çay demlediniz fakat soğuyor. Çünkü sürekli ateşin üstünde duramaz. Evin içindeysen durabilir tabii fakat eğer dışarıdaysanız falan duramaz. Bunun için elimizde şöyle aparatlar var. Bunu gelip böyle koyuyorsun. Bunu da gelip böyle üstüne koyuyorsun. Altından buradan ateş yakıyorsun üstüne doğru. Çay hep sıcak kalıyor. Şöyle yanan mavi jellerden olabilir. Çayı sıcak tutmak için. Yani burada misafir ediyorsun ki bak diyorsun sen şimdi de içsen sonra da içsen diyorsun. Çayım hep senin için sıcak kalacak. Bunlar önemli şeyler.